Hasan Celal Güzel hocamız yazısının devamında hocam Avrupa Yerel Yönetimler Özerklik Şartı'nın bazı maddelerini paylaşmış. Bunlar arasında yerel makamların iç örgütlenmelerini kararlaştırabilmeleri, yerel makamlara sağlanan kaynaklara müdahale imkanı, uluslararası birliklere katılma hakkı, başka devletlerin yerel makamları ile işbirliği, özerk yönetimin yargı yoluna başvurması gibi maddeler var. Sayın Güzel bu tip muğlak ifadelerin mutlaka sonradan istismar edilerek özerk yönetime kapı açacağını vurgulamış.
E canım zaten onun için hazırladılar onu. Anlaşılmayacak gibi bir yönü yok. Ee, P K K'da şu an kuşlar gibi özgür. Alabildiğine özgür. Can istiyor, yol kontrolü yapıyor. Şu an talim yapıyorlar dağlarda. Evet. Eğitim yapıyorlar. Dağlara yeni yeni gençlerin gelmesini sağlıyorlar. Stratejik çalışmalar yapıyorlar. Saldırı planları hazırlıyorlar. Dinleniyorlar. Kendilerini toparlıyorlar. Çünkü daha önce nefes aldırılmıyordu bunlara. Yeni atakları için e, geniş çaplı bir hazırlık içindeler. Bir yandan da politik çalışmalar yapıyorlar. Siyasi çalışma yapıyorlar. E, alanın sadece bize bırakılmasını istiyoruz dedi Abdullah Öcalan. Onun için e, orada mutlaka eğitim kurumları oluşturulması lazım. Çok fazla. Kurslar, dernekler, şunlar bunlar falan şeklinde. Bunu hükümet desteklesin, gereğini de yapsın. Ve oradaki insanlarımızı uyaralım, bilgilendirelim. Komünizm tehlikesi, Stalinizm, bölücülük, bölünmenin meydana getirdiği zararlar. Allah esirgesin, Kuzey Kore gibi olur.
Allah korusun tabii.
Çok tehlikeli olur. Yani gözü dönmüş P K K'lıların hakim olduğu Güneydoğu'da kanlı bir devlet meydana gelir. Kanlı komünist bir devlet meydana gelir. Kızıl Çin'den destek alırlar. Rusya'dan destek alırlar. Hindistan'dan destek alırlar. Ve müthiş bir silahlanma yarışına girerler. Ve çok tehlikeli olur bu. Ve orada da zaten o silahlı güç, askeri güç kullanılmak için hazırlandığı için bu sefer Türkiye'nin geri kalan bölümlerinde almak için atağa geçerler. Devrim ihracı yapacağız diyecek derler. Yani çok tehlikeli bir durum olabilir. Onun için vaktimiz varken, imkanımız varken gençliğimizi motive edelim, eğitelim. Bu büyük tehlikeye karşı esaslı bir set oluşturalım.